Evet arkadaşlar, ikinci güzergahımız için hazırlandık. Arkadaşımız oturdu, kemerini bağladı. Buradan start stop düğmesine bastı. Aracı çalıştırdı. A yazan düğmeye bastı. Start stop'u devre dışı bırakmak için. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımız sola sinyal verdi. Arkayı kontrol etti ve yola çıktı. Işıklara doğru gidiyoruz. İlk ışıklardan sağa döneceğiz. O yüzden sağ sinyalimizi şimdiden verdik. Burada yerde dur yazan beyaz çizgiye tekerimiz değmeyecek. Görüyorsunuz. Işıklarda bekliyoruz. Yayalara kırmızı yandığında bize yeşil yaklaştı demektir. O yüzden siz yarım debriyajda hazırda bekliyorsunuz. Öndeki araç hareket etmeden hareket etmeyin. Yeşil yandı deyip çıkmayacağız. Evet, öndeki araç hareket etti. Sağ şeritten çıkıyoruz. Emniyet şeridinden. Düz sağdan sağdan devam ediyoruz. Şimdi büyük tabelaya yaklaşırken sağ sinyalimizi veriyoruz. Hızımızı otuz otuz beş gibi ayarlıyoruz. Ani fren yerimiz burası. Şimdi arkayı kontrol ederek e, bize bildiriyor arkadaşımız. E, ani freni yapıyorum diyor ve frenini yapıyor şimdi.
Yapıyorum.
Tamam. İşte bu şekilde. Evet, ani freni yaptık. Hemen sola sinyal verdik. Eğer arka boşsa sol tarafa geçeceğiz. Boş değilse buradan devam edeceğiz. Akıllı kavşağa doğru ilerliyoruz. Orta şerit boş olduğu an orta şeride geçersek daha güzel olur. Akıllı kavşağa yaklaşırken hızımızı düşürüyoruz. Kavşağın içerisinde hareket halinde araba varsa durup ona yol vereceğiz. Kavşak boşsa düz geçiyoruz. Burada hızımızı düşürüyoruz. Tabii vitesimizi de düşürüyoruz. Kavşaktan düz karşıya gideceğiz. Çevre yoluna çıkışımızı yapıyoruz. Orta şeritten devam ediyoruz. Evet, çevre yoluna düştük. Hız sınırımız seksen. seksen beşe kadar çıkabiliriz arkadaşlar. Mümkün olduğunca hızımızı çoğaltalım. Önde bizi yavaşlatacak araçlar varsa bakın çizgiler kesik kesik, sollama yapabiliriz demektir. Boşsa yol, sinyal vererek öndeki kamyonları solluyoruz. Eğer yol boşsa hiç sollamayın. Orta şerit boşsa buradan düz devam edin. Burada hız sınırımız seksen, yüzde onluk geçme payımız var.
Bu yol biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Dümdüz gideceğiz. İlk ışıklara kadar gideceğiz. Evet, düz ilerliyoruz. İleride virajımız var. O virajdan hafif sol gibi yapıyoruz. Virajı döndükten sonra arkadaşlar, eğer orta şeritteyseniz sinyal vererek sol şeride geçmeye çalışın. Çünkü ışıklara yaklaşacağız. Işıklardan sola döneceğimiz için şeridimizi erken buluyoruz. Evet. Şimdi ışıkları gördük. Sola sinyalimizi verdik. Şu an yeşil ışık bize yanıyor. Sarı yanarsa duracağız tabii ki. Arkayı kontrol ediyoruz. Gerekirse ani fren yapıyoruz. Şimdi kavşaktan sola dönüyoruz. Kavşağın içi boşsa orta şeritte durmaya dikkat edelim. Çünkü biz direkt karşıya geçeceğiz. Sola dönmeyeceğiz. Direkt karşıya geçeceğimiz için orta şerit daha mantıklı. Buradaki kırmızı ışıklarda da bekliyoruz. Bu ışıklardan düz karşıya gideceğiz. Ve orada yirmi beş metre geri manevrası yapacağımız yere doğru ilerleyeceğiz.
Işıklarda tetikte bekliyoruz arkadaşlar. Vaktimiz ölmesin diye. Evet, sarı yandı. Hemen yeşilimiz de yandı ve çıktık. Karşıya gidiyoruz. Bu yola girer girmez hemen sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağdan sağdan ilerliyoruz. Karşıda sarı çizgiler var. İki tane parkur var burada. Eğer boşsa öndekine gidelim. Arkadan gelenlere de yer kalsın. Arkadaşlar burada ortalı gitmeye dikkat edin. Gelirken dümdüz geliriz. Şimdi bu sarı çizgiyi çıkmadan duracağız içerisinde. Şimdi vitesimizi geriye takacağız. Sağ sinyalimiz açık vaziyette. yirmi beş metre düz geri geliyoruz. Aynalardan kontrol edeceğiz. Kaldırıma veya sarı çizgiye değmeyeceğiz. Arkadan sarı çizgiden arka tekerde çıkacak. Ön tekerde çıkınca parkuru tamamladık. Hemen sola sinyal verip yola çıkıyoruz. Düz devam ediyoruz. Kontrol edip sol şeride geçiyoruz. Ve şeridimizi bulduk. Şimdi şehir içine girdik arkadaşlar. Hız sınırımız altmış. yüzde onluk geçme payımız var. Evet, Fatih Mahallesi'ne doğru gidiyoruz. Evet, tren yolundan geçiyoruz. Hemzemin geçit, dikkatli bir şekilde yavaşça geçiyoruz buradan, araba sarsılmadan. Gayet güzel. Şunu unutmayın. Hızımız düştükçe vitesimizi düşürüyoruz. Hızımız yükseldikçe vitesimizi yükseltiyoruz. Şimdi burada en ufak şerit değiştirmede sinyal veriyoruz mutlaka. Bu yolda bayağı uzun. Cuma pazarının oraya kadar, kırmızı ışıklara kadar düz gidiyoruz. Yapmamız gereken şu: kasislerde sert geçmiyoruz. Önde bizi yavaşlatan araç varsa onu sollamaya erken karar veriyoruz. Yaya yollarında hareket halinde yaya varsa arkayı kontrol edip durup yayaya yol vereceğiz. Evet, şimdi tümsekten geçiyoruz. Düz ilerliyoruz.
Takip mesafesi çok önemli arkadaşlar. Önümüzde en az bir araç mesafesi olmalı. Öndeki ani fren yaparsa bize de fren payı kalsın. Evet, ışıklara yaklaşıyoruz. Sol şeritten devam edeceğiz. Işıklardan sola döneceğimiz için sola sinyalimizi verdik ve bekliyoruz. Arkadaşlar burada üç tane kırmızı ışık var. Biri burası, diğeri kavşağın bu tarafında, diğeri de sola döndüğümüzde. Özellikle ilk ışığı geçtikten sonraki ikinci ışıkta kırmızı çok çabuk yanıyor. Temkinli bir şekilde geçelim sola. Şeridimizin içinden yavaş yavaş dönüşümüzü yapıyoruz. Sola döndük ve düz karşıya gideceğiz. Işıklarda tetikte bekliyoruz. Hemen hareket ettik. Hız sınırımız altmış. Şehir içinde. O yüzden temkinli gidiyoruz her zaman. Bizi yavaşlatan araçlar olursa sollama yapabiliriz. Sinyalimizi vererek sol şeride geçebiliriz. Evet, buradaki ışıklardan da düz karşıya gidiyoruz. Yeşil ışık yandığında öndeki araç hareket etmezse sakın kalkmayın. Öndeki araç hareket ederse kalkışınızı yapabilirsiniz. Devam ediyoruz.
Seri bir şekilde ışıklardan biraz ilerledikten sonra sağ şeride geçmeye çalışın. Az ileride rampa kalkış yerine döneceğimiz için şeridimizi erken buluyoruz. Bakın üçgen tabela var, yaklaşıyoruz demektir. O yüzden sola sinyalimizi verdik. Hızımızı düşürdük, vitesimizi düşürdük. Dönüşü yapıyoruz. Rampa kalkış alanına doğru. Dönünce görüyorsunuz yerde sarı çizgilerin içerisine giriyoruz. Şuradaki dubaya doğru, hatta direğe doğru yaklaşıyoruz. Şu direğe yaklaşınca duracağız. Sağ sinyalimiz açık olacak mutlaka burada. Komisyon çıkabilirsin deyince vitesinizi kontrol edin bir de mi diye. Aynalara bakın, arkadan ya da önden gelen var mı diye. Sonra sola sinyal verin ilk önce. Biraz bir, bir iki metre düz gidip sola dönüyoruz. U dönüşü yapıyoruz. Dönebiliriz. Aracımızı geri kaçırmadık, istop etmedik. Güzelce kalkış yaptık. Şimdi U dönüşü yaptıktan sonra sağa döneceğiz bu kavşaktan. Kavşağa girmeden sol tarafı kontrol ediyoruz. Gelen yoksa direkt çıkabiliriz. Ve sağ şeritten tabii ki hemen hızımızı alıyoruz. Hız sınırımız altmış. yüzde onluk geçme payımız var. Sağa döndükten sonraki ileriki ışıklardan sağa döneceğiz. O yüzden şeridimizi belirleyelim. Evet, bu tepeyi geçerken ışıklar da görünür zaten. Sağ sinyalimizi vermeye başlayalım. Burada ışıklardan kontrolü geçiş yerimiz var. Oradan geçiş yapacağız. Hızımızı düşürdük. Sağ sinyal verdik. Vitesimizi düşürdük. Sağa dönüş yapıyoruz. Buradan da şok tabelasının oradan sola döneceğiz. Sola sinyalimizi verdik. Kontrolümüzü yaptık. Dönüyoruz. Düz ilerliyoruz şimdi. Perşembe pazarının oradayız. Arkadaşlar burada konteynerlar var sağda. Onlara dikkat edelim. Ara yollar var. Gelenlere iyi bakalım. Gelen giden olmasın. Yol bizim ama temkinli davranacağız. Perşembe pazarını geçiyoruz ve sola sinyal veriyoruz. Pazarın bitiminden sola döneceğiz.
Sola dönüş yaptık. Sağ sinyalimizi verdik. Burada iki tane L park alanımız var. Şimdi birincisi dolu olduğu için biz ikinciye doğru gidiyoruz. İkinci L park alanına, orada bir tane araba var çünkü. Gidiş yapıyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Burada biz de sıramızı bekleyeceğiz. Öndeki sürücü adayı parkını tamamladıktan sonra biz yapacağız. Sağ sinyal açıkta bekleyeceğiz burada mutlaka. Şimdi arkadaşlar ikinci güzergahın L parkında bekliyoruz. Burada kural şu. Kaldırıma yakın gireceğiz. Sarı çizgileri arka tekerde geçince duracağız. Tamam mı? Buradaki en büyük tüyolardan biri kaldırıma yakın gireceğiz. Sınav günü tabii duba sayıları artacak. Benim söylediğim ölçüleri tamamen yaparsanız dubalardan da etkilenmezsiniz. Bekle biraz. Öndeki bir çıksın. Tamamen çıksın. Arkadaşlar sağ sinyalimiz açık. Evet, öndeki arkadaşlar çıktı. Sıra bizde. Kaldırıma yakın gireceğiz. Gidiyoruz. Şu sarı çizgilerden çıkana kadar arka tekerimizin de çıktığına emin olalım. Çıktıysa duruyoruz. Şimdi vitesimizi geriye takıyoruz. Düz geri geliyoruz. Sinyalimiz açık. Mesafeyi kontrol ediyoruz. Uzaksak biraz yaklaşarak giriyoruz. Burada üç numara, iki numaralı güzergahın üç, iki numaralı L parkındayız. Arkadaşlar düz geri geri gelince şu kırmızı ağacı gördünüz. Aracın kapısının ortasına gelince durduruyoruz. Şimdi tam sağa kırıyoruz direksiyonumuzu. Tam sağa kırıp girişi yapıyoruz. Aynalardan, alt aynadan, özellikle sağ alt aynadan kaldırıma değiyor muyum diye kontrol edebiliriz. Değiyorsa biraz sol yaparak geliriz. Şimdi girişimizi yapıyoruz L parkta. Aracımızın ucu dümdüz olana kadar geliyoruz.
Aynadan kontrol ediyoruz sarı çizginin içerisinde miyiz diye. Sarı çizgiye aracımız paralel olunca duruyoruz ve direksiyonumuzu bir buçuk tur düzlüyoruz. Yani tekeri düzledik. Şimdi düz geri geri geliyoruz. Aynaya bakıyoruz, dikiz aynasına. Dubaya yaklaşana kadar geliyoruz. Eğer dubayı göremezsek arkadaki sarı çizgilere bakacağız. Sarı çizgilere yaklaşınca duracağız. Şimdi L parkımızı tamamladık. Çıkış için sınırsız hakkımız var. Ama biz biraz düz gidiyoruz hiç oynamadan direksiyonumuzu. Şuradaki ağaçları kapının ortasında görünce duracağız. Tam sağa kıracağız şimdi direksiyonu. Dönüşümüzü yapıyoruz. Bir tehlike olursa durun. Tam sol yapıp geri gelin. Tam sağ yapıp ileri gidin, kurtarır. L parkımızı yaptık. Düz gidiyoruz. Çıkış yaptık ve sağ sinyalimizi verdik şimdi. Gelen yoksa direkt çıkabiliriz. Varsa durup bekleyeceğiz. Çıkabiliriz şimdi. L parktan çıktık. Işıklara doğru düz devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar L parkta ilk durduğunuzda komisyonla ben iniyorum. Arkadaki komisyonla ben. Öndeki komisyon oturuyor. L parkınızı yaptıktan sonra e, bitirdikten sonra çıkışta duruyorsunuz. Tekrar e, beni ve diğer komisyonu alıyorsunuz. Sınavımıza devam ediyoruz. Şimdi bu ışıklardan da düz karşıya gideceğiz. Işıklar uzun yandığında ayağınız yorulursa vitesi boşa alıp debriyajdan ayağınızı çekebilirsiniz, dinlendirebilirsiniz. Özellikle bayanlar için söylüyorum. Evet, şimdi ışıklardan düz karşıya sol şeritten gitmeye çalışın. Direkt ortadan çıkacağız çünkü sağdan değil, soldan ilerleyin burada kaldırıma yakın yerden. Döndüğümüzde direkt orta şeride çıkalım. Ve hemen seri olmaya çalışalım. Arkadaşlar sınav süremiz otuz beş dakika. O yüzden önünüz boş olduğu zaman seri olmaya çalışın. Şehir içinde altmışı bulun. Şehirler arası mutlaka sekseni bulun. seksenin altında gitmeyin.
Düz ilerliyoruz buradan. Her zaman önü takip edin. Önde seni yavaşlatacak araçlar olabilir. Uzaktan yavaşlayın. Bakın bu yolda sollamak yasak. Bakın çizgiler kesik değil, kesintisiz değil. Düz çizgiler olduğu için sollama, sollamayız burada. Burada da son kasisimiz var. Geçiyoruz. Düz ışıklara doğru gidiyoruz. Şu kavşağına yaklaştık. Evet, bu ışıklardan da direkt karşıya gideceğiz. Neresi boşsa orada durmak daha mantıklı. Evet. Şimdi düz karşıya gideceğiz. Bekliyoruz ışıkları. Tetikte bekleyeceğiz. Yayalara kırmızı yanarsa bize yeşil yaklaştı demektir ışıklarda. Ona göre debriyajı yarım yaparsınız. Hazırla, hazırlanırsınız kalkış için. Evet, buradan düz karşıya gidiyoruz. Şimdi bu okulun kapısını geçerken sola sinyal veriyoruz. Şuradaki tabela var, Yavuzoğlu tabelası. Oradan sola dönüyoruz. Sola dönüşler biraz geniş olur. Düz ilerliyoruz. Şurada bir yazan direk var arkadaşlar. O direği geçerken sola sinyal veriyoruz. Şimdi burada dar alanda dönüş manevramız var. Az daha ileri gidip bekliyoruz. Şimdi burada sağ dubalardan girip sol dubadan çıkacağız. Üç hamlemiz var. Sol sinyalimiz açık vaziyette. İçerideki arkadaş çıktıktan sonra ilerleyeceğiz biz de şimdi. Evet, o çıkıyor. Şimdi arkadaşlar iki dubanın arasından giriyoruz. Biraz düz gidip direksiyonu biraz gidince direksiyonu tam sola kırıyoruz. Sonuna kadar. Öndeki sarı çizgilere yaklaşıyoruz fakat değmiyoruz. Şimdi duruyoruz. Vitesimizi geriye takıyoruz ve direksiyonu tam sağa kırıyoruz. Aynalardan arkadaki sarı çizgiye bakıyoruz. Tekerlerimiz onlara değmeyecek.
Şuradaki sağdaki dubaları kurtaracağını anlayınca duruyorsunuz. Sol sinyalinizi tekrar yakın. Ve çıkışı yapıyoruz. Kural şu: dubalara değmek yok, çizgilere değmek yok. Ve buradan çıktık. Düz gidiyoruz. Sola sinyal veriyoruz. Bu arkadaşları sollayacağımız için, bu kırmızı arabayı falan sollayacağımız için sola sinyal veriyoruz. Eğer burada araç yoksa hiç sola sinyal vermeyin. Biz dokuz ya da on numaraya gidiyoruz şimdi paralel park yapmaya. Devam edelim. Şimdi sağ sinyali veriyoruz. on numaraya giriş yapacağız arkadaşlar. Birinci değil, ikinci onu geçerken kafanızı sağa döndürüp arkadaki cama bakıyorsunuz. on yazan dubanın yazısının yarısını görünce duruyorsunuz. İlk hamlemiz bu. İkinci hamle, vitesi geriye taktık. Direksiyonu tam sağa kırıyoruz sonuna kadar. Ve içeri geri, geri girişi yapıyoruz. Burada sağ sinyal mutlaka açık olacak. Sol aynadan kaldırımın dibindeki dubayla aracın kasası sıfırlanınca duracağız. Dubanın dibini görün mutlaka. İşte bu. Şimdi direksiyonu bir buçuk tur topluyoruz. Bir buçuk tur. Şimdi sağ aynaya bakacağız. Şuradaki on yazan dubayı aynanın şu küçük camın arkasında görünce duracağız. Tamam. Şimdi son hamle. Direksiyonu tam sola kırıyoruz. Ve sol aynaya bakarak kaldırımla araba paralel olana kadar geliyoruz. Aynadan kontrol ediyoruz. Arkadaşlar tam düz olana kadar gelin. Tam düz olunca araç duruyoruz ve tekerimizi düzlüyoruz. Vitesi bir alıyoruz. Şimdi paralel parkta eğer yamuk geldiniz, kaldırıma yaklaştınız, değecek gibi olursa durun. Tam sağ yapıp öne gidin, toplayıp geri gelin. İçeride bir ileri bir geri hamle hakkınız var. Böyle kurtarabilirsiniz. Şimdi çıkış için hazırlanıyoruz. Çıkışta sınırsız hakkımız var. Şu dubaya değmeyeceğiz. İleri geri ileri geri devamlı yaparız. Ben size tek hamleyi öğretiyorum genelde. Sola sinyali verdik. Arkayı kontrol ettik. Ve çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Tek hamleyi öğrettim. Daha iyi olur. Gene de içeride hakkınız olduğunu bilin. Oradan çıktık. Sağ sinyal verdik. Dönüşümüzü yapıyoruz. Evet, okulu geçince, konteyneri geçince sağ sinyali veriyoruz. Burada neresi boşsa artık duracağız. Çizgilerin içine girmeye çalışalım. Tam giriyoruz içerisine. Direksiyonu düzledik. Son hamleler, vitesi boşaldık. El frenini çektik. Eline sağlık Hasancığım. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.